Bu kitap iki bin on dört yılında yaklaşık iki bin on ikiden başlayarak on dörde kadar yaptığımız araştırmalar ve toplumsal anlamdaki sosyolojik değişimleri göz önünde bulundurduğumuz araştırmaların sonuçlarına dayalı olarak hazırlanmıştır. Peki dijitali bir çatı kavram olarak kullandık. Çünkü televizyon bağımlılığı, televizyondan çıkıyor bilgisayara, bilgisayardan iPad'e, iPad'den cep telefonu, cep telefonundan oyun ve YouTube, TikTok vesaire hangi dijital mecrada olursa olsun kişi bir ekran karşısında. O anlamda dijital ekran ifadesiyle kullandık. Dijital diyet zamanı yine başlık olarak bir e, dijital obeziteye karşı e, doğru kullanımı ifade eder, kısıtlı kullanımı ifade eder. Ancak orada kavramın iki özelliği var. Dijital diyet, yani dijital dünyada ödeyeceğimiz diyetten de bahsediyor. Aynı zamanda bu diyetin ödenmemesi için dijital dünyayı doğru okumak, buna ilişkin sağlıklı yaşam becerilerinden de bahsediyor. Bu yönüyle kitabımız e, dijital nesnelerin bir kullanım kılavuzu olabilecek düzeyde, beraberinde bu dijital nesnelerin, oyunların, mecraların, alışkanlıkların, takıntıların, bağımlılıkların hepsinin nasıl ve ne şekilde gerçekleştiği, hatta kullanılacak tedavi modellerinin, dünyadaki modellerden bahsediyor olmamız, ilaçlı, ilaçsız, yatarak yataklı tedavilerin nasıl gerçekleşeceğine dönük içerikleri ile ailelerimize, eğitimcilerimize destek olacağını düşündüğümüz, şu an halihazırda ikinci baskısını yaptığımız bir e, kitap çalışmasıdır diyebiliriz.